Bak sen bir hemen poğaça alayım ben.
Tamam.
Tamam mı? Aa, sana meyve suyu alacaktım dolaptaki.
Ay hayır hayır, o benim midem bulandırıyor. Ay bu ne böyle be? Klap ışığıyla bir saniye. Günaydın dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi evden çıktık, saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Evin oradaki Starbucks'a uğradık. Aydın şimdi yiyecek bir şeyler alıyor yolda giderken yemek için. Ve havalimanına doğru gidiyoruz. Havalimanından ise İsveç'e gidiyoruz. Woo! Buraya neredeyse yaz geldi, bahar havası var. Bize herhalde kış yetmemişçesine bir İsveç yapalım dedik. Detayları sonra anlatacağım. Biraz erken saatte uçağımız, saat 8'i 20 geçe falan. Niye kapandı ya? Aa, neyse açılmıyor. O yüzden biz de bu saatte uyandık ve çıkıyoruz evden. Afiyet olsun canım.
Sağ ol canım.
<laughs> Canım. Dostlarım biz bayağı hızlı bir giriş yaptık. Yani geç kalacağız derken bir anda bir saat falan erken gelmiş olduk. Şimdi oturduk biraz kahvaltı edelim dedik. Çünkü Starbucks'tan aldıklarımız bizi yolculuk bitene kadar götürmez diye düşündük. Ayrıca benim proteine ihtiyacım var. Pasaportmuş bizim <laughs> pasaportlar. O yüzden oradan hızlıca geçtik. Ondan dolayı zaten hızlı bitti. Zaten check-in'imizi de ondan yaptık. Böyle şimdi kahvaltımızı edeceğiz.
Sayın konuklarımız, kısa bir süre sonra inmiş olacağız. Kemerlerinizin bağlı olduğu açınız. Elektronik cihazları ve cep telefonlarınızı için
İniyoruz.
Keşke 4-5 gün gelebileceğiniz açık hava görünüyor herhalde.
Yok ya, yarın güneşli İsveç. Sadece soğukmuş. -2 falan yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayatımda geçtiğim en kolay <laughs> pasaporttu. Gerçi evet, Almanya'da.
Almanya'da da öyle.
Ama hayır, şundan dolayı dedim. Hiç sıra beklemedik.
En gıcıkları Hollanda... Sıra bekliyor ya, saatimiz çok şey.
Evet, bomboştu zaten. Direkt geçtik. Hollanda sana gıcıktı Aydıncığım. Hollanda hiç bana gıcıklık yapmadı.
Bana gıcık değildi. Hollanda genel olarak, Avusturya ve Hollanda genel olarak gıcık zaten.
Tamam, Avusturya okey ama Allah bilemeyeceğim. Aa, kar mı yağıyor bana mı öyle geliyor? <laughs> Resmen Ikea gibi kokuyor burası <laughs> arkadaşlar. Şimdi Flixbus'a gerek yok.
Flix'ten
Bununla gidiliyor genel olarak. İngilizce alalım da. Otobüse gideceğiz.
Çince seç.
<laughs> City Center. İki tane alayım mı şimdiden? Nasıl olsa döneceğiz ya. Yine bununla. Uğraşmayalım bir daha.
Young. <laughs> Ben young'ım kardeşim.
Older. Ha, 1, 2.
Buyur he, demek öyle.
<laughs> Gerisi sende. Evet. İşte bak bu teknolojiyi seviyorum. 2 saniyede aldık her şeyi. Buradan trenle de gidiliyor, taksiyle de gidiliyor, otobüsle de gidiliyor. Biz otobüsü tercih ettik geçen seferki gibi. Çünkü çok rahat.
Tren daha şey değil mi?
Tren daha hızlı gidiyor sadece bir 15 dakika ama bence trene...
Ucuz mu?
Hayır, daha pahalı tren. Enter code diyor Aydın.
Kod diyor, ben de.
<laughs> Biz şimdi ne kadar öyle kronla asla çeviremiyorum bu arada.
Asla.
Sanırım şey yapıp virgül atıp çarpı 10 yapacağız. Yani euroya çevirip. 16 pardon.
Ya boş ver ya. Daha iyi işte. İsveç'i bu yüzden seviyorum.
Aldın mı her şeyi?
Ha, bir tane eksik verdi sanki.
Tamam. Yo. 2, 2 işte. Öyle olmadı mı?
Doğru, tamam öyledir herhalde.
Hadi bakalım. 11 dakikamız var. Üf, seviyorum İsveç'i ya. Kar yağıyor birazcık gibi ama soğuk değil ya. Hani beklediğim kadar soğuk değil. Bizim sonumuz nasıl burada bitti Aydın?
Spicy.
Ha?
Sus, kimseye bir şey söylemem. Ben Spicy.
Ben spice istemiyorum. Aa, çilili var. Crispy chicken var. Neyse dur bir dakika. Şimdi biz bu Central Station'dan otele yürürken yine geçen sefer geldiğimizde yaptığımız gibi <laughs> burger'a uğrayalım dedik. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra otele geçeceğiz. Zaten check-in saatimiz 3 gibi falan. Böyle birazcık da oyalanmış oluruz diye düşündük buralarda. Bu arada çok yakın istasyona bizim otelimiz. Yani bir 3-4 dakika yürüme mesafesinde. Öyle. Patateslere bakın böyle. Chicken Royale aldık ikimiz de. Dışarıda da böyle kar yağıyor. Tam bir İsveç havasına denk geldik. Afiyet olsun Caniko.
Yine beni getirdi ya.
<laughs> Ben mi getirdim seni?
Hiç utanma yok mu sende? Öf süper, şunun tadına bir baksana.
Bu ne ki? Sen ne aldın?
Manta şey işte.
Fanta'nın aromalısı. Ne aromalı bu acaba? Bana böyle bir şey aldı. Bilmiyorum. İsveç markası anladığım kadarıyla.
Sana pipet getireyim mi?
Yok hayır. Bakayım.
Bak bakalım. Beğenmezsin sen bunu iç, ben bunu içeyim.
Soda ama şeyle. Aromalı soda. Güzel. Yo, içerim. Hadi bakalım. Seninkinde zaten
S yazıyor bak. Seninki peynirli.
bir de sour cream aldık böyle.
Gerçekten ikimiz de yurt dışında ne zaman çıksak ilk düşündüğümüz şey McDonald's ya da Burger King'e gelmek oluyor. Güzel, farklı yani, lezzetli.
Yani şöyle, burada gerçekten tavuk yediğinizi hissediyorsunuz. Türkiye'de biraz daha plastiğe kaçıyor bunlar ama yine de lezzetli tabii ki de her ikisi de. Ama daha gerçekçi. <laughs> Ben uzun süredir tavuk yemiyordum. İyi oldu. Sen turşu da mı koydurdun?
Jalapeno.
Ha.
Selamlar tekrardan dostlarım. Sesim birazcık çatallı çatallı çünkü yeni uyandım. Biz check-in'imizi yaptıktan sonra direkt geldik, yatış moduna geçtik. Birazcık enerji toparlayalım dedik. Bir iki saat falan uyuduk. Kendimize geldik şimdi. Size minik hızlıca bir oda turu yapacağım. Zaten küçük bir odada kalıyoruz. Birazcık dağıttık tabii ki de uyuduğumuz için ama şimdi burada ben varım.
Bu kadar.
<laughs> Şu kapıdan giriyorsunuz. Solunuzda böyle bir banyo yer alıyor. Duşumuz var. İşte böyle bir lavabomuz var. Aynamız var. Burası da tuvaletin olduğu yer. Sonra zaten burayı göstermiştim size. Burada da böyle bir televizyonumuz var. Yatağımız var. Montumu ben buraya astım. Ve şöyle bir dışarı manzarası var burada da. Bir güneş açıyor, bir kapıyor falan, böyle değişik bir hava var. Bu perdeler bu arada full karanlık yapıyor odayı. Biz de onu çekip uyuduk <laughs> zaten. Güzel oldu. Çünkü burada aynı zamanda biz mesela yazın gelmiştik. Saat 11'de falan hava kararıyordu. O yüzden böyle perdeler kullanmak zorunda kalıyordunuz isterseniz ve saat böyle 3 gibi falan tekrardan aydınlanıyordu hava. Bu sefer tam zamanında geldik ama sanırım böyle 7-7.30 gibi hava kararıyor şu anda ve sabahta 6.30 gibi aydınlanıyor tekrardan. Yani Türkiye'ye de bayağı benziyor şu anda. Kısaca böyle bir minik odamız var. Burası da böyle bir duvar. Şimdi ben birazcık yüzüme bir şeyler süreceğim. Hazırlanacağım. Tekrar bir dışarıya çıkacağız.
Güzel bir mukbang çekecek miyiz Ceren?
Burada mı?
Evet.
Niye burada?
Yani burada çünkü lobster falan bulabiliriz diye düşünüyorum.
<laughs> Taktı lobster'a ya.
Evet. Kurt kurt kıra kıra yiyeceğiz.
<laughs> Lobster yemek istiyor Aydın. Aa, bu arada buraya niye geldiğimizi söylemedim ya. Hiç bahsetmedim çünkü yani bir insan niye İsveç'e iki defa gelir ki? Aydın'ın işi için geldik. Bence mukbang işini Almanya'ya bırakalım.
Orada da çekeriz, burada da çekeriz.
Neyse hadi hazırlanalım artık. İmkansızlıklar içerisinde yeni bir stil buldum. Böyle makyaj yapacağım. Siz benim arkamdasınız. <laughs> Çünkü önümde koyabileceğim bir yer yok. Biraz daha yakınlaştıralım mı? Yakınlaşıyor valla bayağı. Sadece ses olmayacak. Bu kadar. Evet, şimdi otelimizden çıktık, hazırlandık, üzerimizi değiştik. Birazcık turlayacağız. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz. Ne oldu?
Sanki mahallemde geziyorum.
Değil mi?
<laughs> Bu ne sahiplenme anlamadım ki ya.
Böyle bir yakınlık hissiyatı.
İkinci gelişimiz altı üstü. Ama Stockholm'e ikinci sefer gelmek biraz şey gibi. Ne gerek var hani, anladın mı? O yüzden sahiplendik galiba bu kadar.
<laughs> İşimiz vardı, o yüzden geldik.
Evet.
Üşümemiz lazımdı biraz.
Aynen. Neyse, işin şakası. Hava gerçekten böyle güzel ya. Keyifliyim o yüzden. Birazcık bir yerlerde oturalım, ondan sonra yemeğe geçeriz. Tam acıkırız diye düşünüyorum. Aa, şu Vetekaten'e gelmiştik, hatırlıyor musun Aydın?
Evet.
Tatlı yemiştik ama çok beğenmemiştik. Otelin alt tarafı buranın böyle alışveriş, yani caddeye benziyor, bizim Bağdat Caddesi'ne benziyor. O tarafına geçiyoruz. Bir de şunu söylemeyi unuttum sizlere. Burada artık hani Covid kuralları yok. Yani insanlar her yere maskesiz giriyorlar, çıkıyorlar. Herhangi bir kısıtlama bulunmuyor. İnşallah.
Her yerde Volvo var arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Volvo ülkesine geldik ve her yer IKEA kokuyor sanki. Ha, burada bir de Old Town dedikleri bir sonraki ada var. Oraya da yürüyerek gidilebiliyor zaten. Yarın da oraya geçeriz aynen.
Oraya yarın gideriz. Aynen.
Şimdi biz buralarda takılacağız. Şöyle etrafı göstereyim size. Bakın böyle boş zaten sokaklar, tam iş çıkış saati. Çok da insan yok ona rağmen.
Balık yiyeceğimiz yer bu tarafta ama biz yine bir yürüyelim, şöyle bir tur atmış olalım.
Aynen.
Sonra döneriz.
Evet.
Çok da acıkmadık.
Evet, dediğimiz cadde burası. Burada ünlü markalar var. İşte Monki var. Ne bileyim H&M falan filan var. Şöyle boylu boyunca bir cadde. Dolanalım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Buranın ilerisinde soldaydı değil mi? Balık pazarı gibi bir şey vardı.
Evet. Bu tarafa doğru gidelim.
Bu Weekday galiba Primark'ı, İsveç'in Primark'ı gibi bir şey.
Yok, daha kalitelisi.
Güzel.
Güzel güzel.
Alışveriş mi yapacaksın Ceren'cim?
Burada mı?
Eksiklerin var galiba.
<laughs> Hayır, nereden çıkardın?
Bunları
Hiç aklıma gelmemişti öyle bir şey. Ama bak Kylie var mesela burada. Neyse, böyle şeyleri Almanya'dan almak daha mantıklı, daha ucuza geliyor.
ben de bere alacağım bir tane.
Kozmetik almayacağım buradan.
Gerçekten soğuk ya.
H&M'e girelim. Evet, soğuk ama ben şu anda üşümüyorum. Sadece ellerim üşüyor.
Ya üşümüyorum da benim kulaklarım biraz üşüdü çünkü eksi derece.
<gasps> Oy, miniş kulakları üşümüş.
Eksi 3 diyor da hissedilen eksi 5 falandır.
Zaten bütün İsveçliler eldiven takmış. Biz böyle yürek yemiş gibi eldivensiz <laughs> çıktık. İşte aklıma gelmedi eldiven almak, vallahi ne yalan söyleyeyim. Böyle bir cadde yani kısaca arkadaşlar. Biz şimdi burada dolanmaya devam ediyoruz. Şimdi otelin yakınlarında başka bir restorana geldik. Diğer restoran kapanıyormuş saat 6'da. O yüzden onu kaçırmış olduk. Yarına bırakacağız. Başka birini deneyelim dedik. Burası da yine balık restoranı. Aydın lobster yiyeceğim falan. Hello. Ay, siparişi verdik. Şimdi Aydın lobster deneyecek. Ben de buranın en önerilen yemeğinden söyledim. Balığından söyledim. Bakalım deneyeceğiz hepsini. Umarım güzeldir. Gerçi ben lobster yiyemem ama Aydın denesin.
Biraz bakarsın ya ufak bir şey tadına.
Riske atmayalım <laughs> şimdi. Bizim zaten otel merkezde olduğu için böyle merkezde bir sürü restoran var. Burası da bizim işaretlediklerimizden biriydi. Size de şöyle göstereyim. Geldiğimiz yer ismi bu. Menüde böyle arkadaşlar. Genel olarak 40-50'li yaşlarda insanlar falan var. Thank you.
Thank you so much. Biraz daha böyle ne denir? Şık bir mekan diyelim.
Yani. Yok aslında bakma, arka masalarda da böyle çok şey tipler var yani, genç oturan tipler var da.
Yani.
Güzel ya, çok kasıntı değil, ben sana söyleyeyim.
Aynen, çok kasıntı değil.
Millet iş çıkışı gelmiş işte yani, normal gündelik.
Gelmiş mi?
Şu gemiyi göstersene.
<laughs> Sen niye gemiye o kadar?
Nerede gemici?
Tabii şurada bir tane gemi var da Aydın bana diyor ki aa bak gemi var burada Ceren. Aydıncığım salata istedin, salata getirdiler.
Aşkım salata da o, bu ne lan?
Efendim.
Peynir.
Ama tek salata buydu. Helli peyniri gibi bu. Hiç şey yapma.
Aşkım bu ne oğlum? Nerede bizim çoban salatamız? Soğanlı rokalı.
<laughs>
Ceviz var.
Hadi canım. <laughs>
Domates salatalığı tanıyabildim. Geri kalan hiçbir şey anlayamadım.
Roka falan işte Aydın ya.
Amma güzel.
Afiyet olsun. Aydın aldı lobster'ını.
Böcek yiyeceğim şimdi ya.
Benimki de böyle bir şey geldi. Ben bu üstündekini yiyemem. Alttan devam edeceğim. O benim Aydın.
<laughs> Ben pilav yiyeceğim.
<laughs> Ya lobster'ın yanına pilav koy.
Yemeğe korkuyorum.
<laughs>
Ben onu yiyeceğim, onu beni yiyecek bilmiyorum.
Şu pilavımı alayım. Benimki pilavla servis ediliyor çünkü. Bunun altında balıklar var. Böyle soslu. Beğenmedin mi lobster'ı? Hayal kırıklığı mı peki?
Ya hayal kırıklığı değil de soğuk getirdi. Ben sıcak isterdim yani.
Isıttır tekrar.
Ne oldu?
Benim sosuma banıyor. Bu arada benimki çok güzel. Özellikle pilavla falan. Şuradan çıktık. Burası zaten burger'ın olduğu yer. Bizim otelde şurada zaten. Aydın.
Maç ha.
Ne?
Maç izledin mi?
<laughs> Ya ne maçı ya? Ben hemen gidip yatmak istiyorum. Aydın çok mutsuz arkadaşlar. Allah.
Yok, evet.
Benim yemeğim yani böyle wow kesinlikle gitmelisiniz olmadı. Ama Aydın da lobster'ı biraz soğuk gelmiş galiba. Ondan dolayı çok beğenemedi.
Biraz değil, soğuktu, beğenmedim.
Evet, beğenmedi yani. Haberiniz olsun.
Abi yurt dışında, İtalya haricinde yediğim bir şey yani beğenemiyorum nedense. Bana uygun değil. Ya mesela Paris'te, kafede Paris yedik.
<laughs> Evet.
O da güzeldi ama hani böyle wow falan değildim ya.
Evet.
Bir tek İtalya'da crispy ahtapot ve şey yemiştik ya sokakta, hatırlıyor musun, kalamar falan.
Evet. Kalamar falan yemiştik, evet.
Bir de makarna falan. Pizza zaten söylemiyorum.
Her şey çok güzeldi İtalya'da cidden.
Çok iyiydi yani.
Ama zaten buraların olayı o yani, yemeksizlik. Bu arada otele de geldik biz. Of, hava iyice soğudu, ellerim donuyor. Ne oldu? <laughs> Hadi bakalım. Geldik köyümüze arkadaşlar. Oh! Peki ben ne aldım? Da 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 dın. Bunu hak ettim bence. Günaydın. Şu havanın güzelliğine bakın. Güneş açtı. Vallahi bütün gün böyle olacak gibi gösteriyor. Sadece birazcık soğuk. Ben şimdi üzerimi değiştim. Aydın'ın lavabodaki işlerin bitmesini bekliyorum. Bu arada Aydın çoraplarını asmış. Neyse, ben saat 7:30 gibi falan uyandım erken yattığımız için. Ama aşırı enerjik hissediyorum. Uykumu aldım. Çok iyiyim. Bugün bol bol gezeceğiz. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim. Kahvaltıda görüşürüz. Şimdi kahvaltıya indik. Böyle açık büfe burası. Şurada da bir şeyler var. İnsanları çekmeden göstereyim sizlere. Benim yiyemeyeceğim bölüm.
Hindi mi?
Aynen.
Ben zaten Türkiye'de de yiyorum, severim.
Evet. Ay bunların şeyleri çok güzel oluyordu. Turşuları. Burada kaşar falan var Aydın. Swedish cheese. Böyle bir tabak yaptım kendime. Aydın da kendine böyle bir şeyler yaptı. Hindi ve tavuktan oluşan. Şuna bayılıyorum zaten. Haydi afiyet olsun o zaman bize. Arkadaşlar Aydın kafaya koydu. Oteli iflas ettirecekmiş. <laughs> Ama kruvasan çok güzel.
Bizi ben de
<laughs>
Aydın'sam yiyeceğim, sabaha kadar yiyeceğim.
Bu arada cidden yiyor. <laughs> Şaka değil. Afiyet olsun aşkım. <laughs> Evet, bir güzel kahvaltımızı yaptıktan sonra acaba buradaki ışığı açsam mı şöyle? Şimdi hazırlanmaya başlıyoruz. İlk başta bir dişlerimi fırçalayacağım. Bugün şehir merkezinde turlayacağız. Biz zaten önceden bütün turistik olayları yaptığımız için boş boş takılacağız açıkçası bugün. Ben ilk geldiğimde vlog falan çekmiyordum o sıralar. Keşke çekseydim demiştim. Bize de anı kalırdı da. Neyse, bugüne kısmetmiş. Şimdi bugün güneşli ama soğuk olduğu için güneş kremi süreceğim suratıma. Böyle minik bir şey getirmiştim yanımda. Bunu kullanacağım. Bu da 50 faktör. Ondan sonra her zamanki makyajımı yapacağım zaten. Öyle yeter herhalde. Tamamdır. Gerisini Aydın'a sürüp geliyorum. Evet. Kısa bir makyaj yapıp saçımı başımı düzeltip geliyorum. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Hazırım dostlar. Saçlarımı da her zamanki gibi yaptım işte. Şimdi dağıtmayacağım saçımın önünü, birazcık böyle kalsın. Çıkmadan hemen önce dağıtacağım. Şöyle kıyafetimi de göstereyim. Evet dostlarım, böyle giyindim. İçimde içlik var. Pantolonumu çok sevdim bu arada. Aşırı rahat. Beli de lastikli zaten. İçliyim. <laughs> Ve hazırım. Bir de takılarımı takacağım tabii. Evet sevgili
Bugün Stockholm'ün kanallar bölgesindeyiz.
Kanallar bölgesi. Şimdi dün göstermiş olduğum sokaktan itibaren yürüyüp Gamla Stan bölümüne geldik. Yani Old Town, yani Eskişehir. Birazcık esiyor tabii şu an açıkta olduğumuz için ama hava üşütmüyor. Yeterince kalın giyindik zaten yürüyüş yaptığımız için de vücudumuz soğumadı. Şimdi burada 2017'de bir fotoğraf çekilmiştik. Onun aynısını çekilelim diyoruz. Ha bir de eğer yazın gelirseniz bence burada bisikletle dolaşın. Biz öyle yapmıştık ve böyle sadece turistik yerleri değil, lokal yerlere de gitmiştik. Lokalde de çok güzel şeyler var bu arada. Böyle ünlü alışveriş caddelerinin falan olduğu, ünlü markaların olduğu <laughs> yerler de var. Kulakların mı üşüdü?
Yazık. Zaten her yer birbirine çok yakın. Biz yürümeyle yavaş yavaş bir 5-10 dakikada geldik herhalde buraya. Şimdi size içeriği göstereceğim. İçeriği dediğim burası. <laughs> Bakın burada da böyle dar dar ara sokaklar var. Şimdi size Stockholm yazdığınızda direkt çıkan meydanı göstereceğim. Her yerde inşaat var bu arada. Şansımıza. Burada işte bir sürü hediyelik eşyacılar falan var. Magnetinizi falan buralardan alabilirsiniz yani. Şimdi size...
Laleli. Sultanahmet gibi düşünün.
Aynen.
İsveç'in Sultanahmet'i bura.
Evet evet.
Burada meydanı böyle işte.
Şöyle göstereyim.
Dikili taş.
<laughs> Dikili taş demesi. En çok zaten insanlar şuraların önünde fotoğraf çekiliyorlar. Böyle bunları mutlaka görmüşsünüzdür diye düşünüyorum.
Biliyor musun vardı lan burada fotoğrafı?
Evet. Güzel yani. Bu kadar Old Town dediğimiz yer. Bitti.
İsveç is the Ikea.
<laughs> Aydın.
Hösikin. Okuyayım mı İsveççe?
<laughs> Hayır hayır okuma.
Kraten kalın Otus, Kraten, Mistel, Görce, Volvo, Ikea.
Aydın sus. <laughs> Kulaklarım kanadı. <laughs>
Bunların değişik bir dili var.
Aydın muhtemelen kilitlemişlerdir onu senin gibiler açmasın diye. Su çıkarayım mı diye gitti.
İşte arkadaşlar burada 1700'lerde 1800'lerde Vikingler buradan tulumbalarla çekip sularını doldurup evlerine taşıyormuş.
At yalanı.
Bir rivayete göre bu suyun Grönland'dan geldiği söyleniyor. Ve bunu içenin ömrü 8 sene daha fazla uzuyormuş.
<laughs> 8.
İsveçlerin o yüzden burada stressiz bir hayatı var.
Herkes çok mutlu. Stockholm sendromu da yalan.
Var var, Stockholm sendromu var.
<laughs> Ya bak al işte. <laughs> Yok yok, herkes gerçekten huzurlu yani.
Lan yok yok, bunda bak ben diyorum ki buradakilerin hepsinin mutlu numarası yapıyor ama evde gece intihar etmeyi düşünüyor.
Numara yapıyorlar değil mi? <laughs> TC sana neler yapıyor.
<laughs> Oğlum burada mutsuzlar, mutsuzlar ya.
<laughs>
Hiçbir şey yok lan, yemekleri kötü. Ondan sonra hava soğuk, kapalı, kasvetli bir ortam, sosyal değil.
Evet, bunu derken <laughs> havanın böyle olması.
Az yani, çok az kişi, çok az kişiler burada.
Aydın sus Allah aşkına.
Bizim Bağcılar daha büyük burada.
<laughs> Para olayını da her yerde kredi kart geçtiği için biz herhangi bir dövizle falan uğraşmadık. Yanımıza tabii ki de euro getirdik. Euro da geçiyor çoğu yerde. Ama genel olarak kredi kartı kullandığımız için herhangi bir döviz değişikliği yapmadık açıkçası. Bu işte bahsettiğim sokak. Burada hediyelik eşyacılar falan var böyle. Boylu boyunca yürüyorsunuz. Oraya indik.
Aşkım
Tabii hafta içi olduğu için bomboş. Hafta sonu dop dolu oluyor özellikle yazları.
biz Gamla Stan'a gidelim.
Heh. Gamla Stan'da değil miyiz zaten şu anda?
Yok, biraz daha gideceğiz. Bak şurası sağda ada gibi yer var ya, oraya geçeceğiz.
Ha tamam. Daha lokal alırız.
Hatta orada bir tane minibüs vardı.
Ay bu çok güzel burası.
İstersen o minibüste bak bir şeyler yapabiliriz.
Ben o kadar yedim ki hiç aç hissetmiyorum kendimi.
İstersen bir yerde bir şeyler içelim.
Böyle tatlı ve kahve falan filan tarzı bir şey yapabiliriz. Dostlarım biz ay bir dakika birazcık soğuk çarptı da. Şöyle Södermalm'a geldik. O bahsettiğim daha lokal olan yere. Burası dop dolu zaten. Herkes dışarıda. Burası da biraz daha böyle Beşiktaş'a, Kadıköy'e falan benziyor. Neyse burada şimdi Paul diye bir yere geldik.
Kahveci. Aydın latte aldı. Ben de cookie aldım. Ama Aydın lattesinden de içerim herhalde. Burada birazcık dinleneceğiz. Çünkü ta bizim otelin oradan buraya bir 20 dakika falan yürümüşüzdür en az. Bu arada şaka değil, uzun süredir içtiğim en güzel latte. Aydın.
Ben zaten kahveyi yaparken renginden anladım yani. Çok acayip aromatik bir kahve.
Güzel.
Baya güzel, hafif soft.
Spontane geldik ama güzel çıktı. Hafta sonları laptop getirmeyin diyorlar. Mantıklı. Bakın şu ismi. Paul. Burası o kadar keyifli ki <laughs> bir saattir burada oturuyoruz kahvemiz bitmesine rağmen. Hatta şöyle yer değiştirdik. Burayı kapattık böyle. Şurada tuvaleti görmüşken şunu da söyleyeyim. Burada çoğu restoranda, yani ne bileyim kafede falan unisex tuvaletler, yani kadın erkek ayrım yok ve gerçekten temizler hep. İnsanlar kullandıkları yerlere temiz bırakıyorlar. Bir de her yerde bebek arabalı insan var. Algıda seçicilik mi oldu artık bilmiyorum ama gerçekten. Aydın, gerçekten çok bebek arabalı insan yok mu burada?
Var.
Yani <laughs> algıda seçicilik yapmıyorum değil mi?
Yok yok var. İsveçliler çoğalmayı seviyor.
Doğuruyorlar. <laughs> Aynen. Ama teşvik var burada tabii. Her çocuk doğurduklarında okulları bitene <laughs> kadar güzel paralar alıyorlar. Yoksa ölüp gidecek İsveç, Norveç bilmem ne ırkı. Burada biz biraz daha oturacağız gibi duruyor. Ondan sonra biraz mağaza falan bakarız. Sonra da yemek yemeye geçeriz. Södermalm bence lokal olarak takılabileceğiniz ve daha keyif alabileceğiniz bir yer. Mesela Gamla Stan bölümü ne bileyim çok turistik. Ama burası çok keyifli. Şimdi Gamla Stan tarafına dönüp buraya giriyoruz. Aydın buldu vallahi burası. Hamburger yiyecekmişiz yine. Hadi bakalım. Her gittiğimiz yerde hamburger deniyoruz. Hamburgerci açılacağız sana artık. Konuşamıyorum bak soğukta.
Açacağız açacağız. Görürsünüz.
Şimdi burada en sevdiğim şey şu oldu. Daha tatmadım tabii ki de ama etlerde antibiyotik veya hormon falan kullanılmıyor. O olayını sevdim. Zaten burada çoğu yer ve kullanılan eşya falan hep böyle organik, bio falan. O olay güzel. Burada vegan veya vejetaryen olmak falan çok daha kolay bu arada. Çok dikkat ediyorlar. Glutensiz yemek de beslenmek de çok kolay. Ben arkadaşlar vegan burger söyledim. Daha doğrusu vejetaryen. Tatlı patates söyledik. Sos söyledik ve Aydın da number one söyledi, böyle double. Güzel gözüküyor. Afiyet olsun o zaman. Gerçekten köprünün bizim kaldığımız tarafına geçince adeta Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçmişim gibi hissediyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Aydın bir şey diyeceğim. Beğendin mi sen?
Barrels'ı mı?
Evet.
Barrels'ı beğendim.
Ben bu arada hamburgerimi beğendim.
Yani şöyle güzel ya.
Üzerine özellikle sos koyduğumda.
Ben yine her zamanki gibi şey yorumumu yapacağım. Güzel ama gerçekten Türkiye'de daha güzellerini yedim yani.
Herhalde Aydın.
Hani böyle düşeceğim bir şey yoktu yani. Ekmek kalitesi güzel. Et bak, et kalitesi de güzel.
Aa evet.
Ağzıma bir tane sinir gelmedi. Yani etin en güzel yerinden yapmışlar. O kesin zaten. Ama ya onun haricinde böyle normal hamburger işte, adam marul, iyi et, iyi ekmek, domates, turşu yapmış yani.
Güzeldi ya. Daha ne olsun?
Tamam da kardeşim biraz değişik bir şeyler katabilirdi kendinden, değişik bir sos.
Sen farklı bir şey söyleseydin onu yerdin.
La hepsi içeriği aynıydı işte.
Güncellemelerimiz bu şekilde dostlarım. Ay ben de bisiklet binmek isterdim tekrar ama ya felç falan olurum herhalde bu havada <laughs> binersem. Çünkü bisikletle gezmek çok daha keyifli oluyor burada. Odaya geçmeden bir şeyler aldım. Geçince size de göstereceğim bütün aldıklarımı. Evet, şimdi neler aldığıma bakalım. Bunları Dilara'ya aldım. Bunlar da bana böyle bir küpe aldım. Bir küpe bağımlısı olarak biliyorsunuz ki. Kalp şeklinde kelebekli küpelerden aldım. Çok sevdim. Tam yazlık bunlar. Güzel güzel elbiselerle çok güzel olur diye düşündüm. Klasik İskandinav vloggerların tokalarından aldım. Çok tatlı. Bu kadar. Başka da bir şey almadım zaten.
Uhu pizza. İsveç'in en yakışıklı pizzacısı geldi.
Aşkım hoş geldin.
Ah sana pizza ve limonlu soda.
Ha, bana. Aman tanrım. Aşkım.
Ya şuradaki, evet şuradaki pizzacıya gittim.
Biraz oha sıcacık. Nasıl bu kadar sıcak?
Tamam, internette saat 10 yazıyor.
Evet. Ama kapatmış.
Saat 9'da kapatıyorlar. Dedi ki alamayız.
Aa.
Ben de diyecektim ulan internette 10 yazmışsın. Niye 9'da kapatıyor?
Olsun.
Dedim neyse. Beklersen olmaz.
Sonra uzağa mı gitti?
Şurada bir yer daha vardı, oraya gittim.
<laughs> Benim aşkım ya neler çekmiş karnını doyuracak diye.
Yalnız millet çarşamba gecesi akmaları yapıyor ha.
<gasps> Hayda.
Dışarılar fena. Ben seni uyutup gidebilirim.
<laughs> Biz tabii saat ilerledikçe acıktık fakat tüm gün dışarıda olduğumuz ve ben artık aşırı yorulduğum için yemek yemeye çıkmak yerine Aydın pizza almayı tercih etti. Şimdi pizza night yapacağız. Ben duşa girdim bu arada. Neli aldım pizzayı?
Quattro formaggi.
4 peynirli mi?
Yeah.
Hadi bakalım.
Quattro formaggi. Italiano. El pizzo ristorante.
Oo. Güzele benziyor ha. Tam İtalyan pizzası gibi tipi.
İtalyandı zaten.
<laughs> Aydın'ın çorap sergisi devam ediyor arkada bu arada. <laughs> Güzel mi?
Vallahi klasik soda işte.
Aşkım teşekkür ederiz. Bu arada bu şişelerin içerisinde musluk suyu var. Buranın musluk suyu gerçekten hiç musluk suyu gibi değil. Yani genelde zaten Avrupa'da hep musluktan içiliyor sular ama mesela Almanya'daki sular falan bana çok iyi gelmiyor. Ama buranın suyu gerçekten çok güzel. Şişe suyundan hiçbir fark yok. O yüzden gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Biz şimdi artık bavul hazırlamaya başlıyoruz. Çünkü sabah 10'da uçağımız var ve Almanya'ya geçiyoruz tabii ki de. <laughs> Aydın sergi olarak benim çoraplarımı da mı koydum <laughs> buraya? O yüzden şimdi hızlıca bir bavul hazırlayacağız ve direkt yatacağız. Çünkü uykumuz geldi, yorulduk. Bugün elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım. Çok turistik bir gezi olmadı. Dediğim gibi çünkü öncesinde zaten bütün turistik olayları yapmıştık biz. Biraz daha lokal ve rahat takıldığımız bir vlog oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.